Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Poyraz. Ee, yine Call of Duty iki çekeceğiz bugün. Oynayacağız. Ee, yine sıralı maç atacağız. Rütbemizi yükseltmek için. Bakalım maçlar galibiyet mi yoksa yenilgi mi bizi bekliyor? Ama büyük bir ihtimal galibiyet gibi görünüyor. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık şu an. Hemen devam et. Şimdi bu el keskin nişancı oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Biz buradan nasıl çıkıyorduk la şuraya? Şuradan bir girelim bakalım. Ha, şuradan. Buldum baba ben sniperlık yerimi. Bir tane geçirdim. Bir tane koydum. Hadi bakalım ikincisi nerede? Şurada. Kafa. Jiroskopla oynadığımdan hiç elde falan oynamıyorum. Direkt telefonu sallasam. Ses geldi buraya. Adam geldi buraya. Ha, hayırdır ya. Sen benim arkalayacaksın aslan parçası. O adam geldi buraya. Kaç baba kaç. Erkekliğini kullan. Şimdi ben başka yer bulmam lazım. Aa, nasıl bir yer bulurum? Şuraya çıkalım. O bizim adamlar burada. Kanka ben nereye çıkabilirim? Mecbur buradan ağrı mı yapacağız acaba? Vurabilirler mi bizi burada? Burada bir yerde çıkma. Şuradan çıkayım bakayım. Ha. Kanka burada da kimse gözükmüyor ki. Bir tane yedi la. Adamlar direktmen yukarıda ya. Haksızlık bu. Adamlar orada. Bu adamlar bizi deşer baba. Buraya adam geliyor. Onu da yedik. Kaç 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 kaç. Kanka sniper'la çok şey yapamıyorum. Drone'umuzu sal baba. Şurada biri var. Çıkar kafayı. Elim titriyor ya. Nerede bu ya? Hadi.
Öldü. Çık la. Biz geri mekanımıza gidelim baba. Orası güzeldi. Oha. Ha, oraya ben mayın koydum. Ölmedi. Aa, onu da abi bizim ta bizim tayfa değişiyor. otuz yedi yedi, şuna bakar mısın? Boyun çok kolay oldu. Bak şimdi kafayı yedin. Oha. Batu sniper. <laughs> Arkadaşlar şu Batu çok güzel sniper kullanıyor bu arada. Ortada şunu ben avlayacağım. Şunu da avladım. ikide iki baba. Şuraya da robotumuzu koyarız. Mis mis. Ah. Son vuruş bizde kaldı arkadaşlar. Hiç durmadan ikinci maça geçelim. Evet, şimdi ikinci maçımızdayız. Yargı time. Hadi bakalım. Bu sefer sniper kullanmayacağım ya. Yakın dövüş. Adamları tarayacağım. M V P olamadık. Sen bir aradan çık. Sen de çık. Silahı düzdüm abi. Şey. Ha, şurada adam var. Adamlar beni değişti. Öl. Yargı. Abi görmedim. Değişti bak burayı. Görmedim. Benim hatam. Şuraya hemen bir kayarız baba. Sen böyle kay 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 kay. Bu adamlar nerede? Şurada biri var. Son anda gördüm la. Aa. Abi bu sabit bir yerde doğmuyor muyuz? Anlamadım ki. Hala çözemedim bak ben bu haritayı. Baksana bu sefer de karşı tarafta şu aldı. Şu bombayı tut oğlum hadi. Sen tutarsın.
Ölmedi. Helal olsun. Adam ikimizi de aldı la. Bot gibi oynuyoruz be. Yargıç Tony. Bu sefer olmaz aslan parçası. Bu sefer olmaz. Adam robota bindi. Haksızlık bu. Abi ölmüyor. O robotu da vururum. Sizi de vururum. Şurada adam var. Şurada olma ihtimali. Ne oldu la bana? Şokladı. Seni gidi. <clears throat> Yeniliyoruz be. Çok öldük, çok öldük. Oha, ikisini de hallettiler. Şurada adam olma ihtimali var. Sen böl bakayım şöyle. Şurada bir tane de adam var. Roket atıyor. Araba patladı be. Daha yeni doğdum. Ha, U F O gelmiş. U F O mu uçak mıdır? Oyundaki saçmalıklar. O da gitti. Şurada bir tane daha var. Ama birisi ölmesi lazım. Beni ne öldürüyor? Ha, o öldürmüş seni çakal. Sen böl. Sen orada ne geziyorsun? Ölmedi be. Lan benim yanımda patlasa öldü ha. Ölürüm vallahi.
Abi öne geçirdim takımı, hadi. Helal be, son anda aldık. <sighs> Arkadaşlar bu bugün üç maç oynayacağız. Arkadaşlar üçüncü maçtayız. Bu el daha güzel bir maç olacak be. Diğerinde ikinci olduk. Kıl payı aldık maçı, yemin ediyorum. Kıl payı. Bunu almam ama ya, yavaş bu. Baksana açana kadar bak şu mesafe benim evliyam olabilir. Yalnız şunu alıyoruz. Baksana ya. Süper değil mi? Hadi bakalım. Let's go. Arkadaşlar bu arada e, video oyun videosunun ya oyunun sesi gelmiyor. Neden onu bilmiyorum. Onu çözeceğim. Yani anca full sesi açınca geliyor. Şurada bir adam var. Abi ilk kanı vermeyelim. Abi süper. İlk kanı verdik mi lan? Biz mi? Şurada adam var. Al şunu. Üç kişiden. Üçe tek. Yani bilemiyorum. Buna hile derler. Bak bak çakala bak.
Tatlı getireyim mi?
Yok anne sağ ol.
Senin canın dayak istiyor. Sırtına bir şey koy.
Aha burada ses var. Hayırdır la, sen beni mi öldüreceksin? M dört varmış adamda be. Ben de bu hasar ne diyorum. Şuradan bak ağır vurabilirim bak bunlara. Sen böyle bakayım. Burada kimse yok. Bu adamlar nereden gelecek? Büyük bir ihtimal şuradan. Bak şimdi. Şuraya bir bomba. Kanka birisini bombayla öldürsem. Her şey süper olmuş ama şu bomba efekti ben beğenmedim ya. Kafasına mermiyi yağdırdım abi. Abi ya, abi ya. Arkamdan vurmayın, erkek gibi gelin ya. Şurada ses var. Şurada var. Nerede o ya? Dur dur dur. Şurada mı gördüm ben onu? Bizim adammış.
Labot. Abi bu haritayı bir alışamadım gitti. Her taraftan çıkıyor bunlar. Öldü. Oo, silah güzelmiş. Biraz geçirdim. Biz bari arkanızdan vurmuyoruz aslan parçaları. Oo, bura nereymiş? Sen sıkana kadar. Kanka ben oraya şu an şuradan gelebilirim. O gördüm. Ama şansın yok. Bana gel lan, arkana sıkma. <laughs> Öldük lan. Bana attı bombayı. Siz bana attınız bombayı. Arkadaki de benim kili çalacaktı. Aa, şurada adam var. Nereden geldi o ses? Kendi adamımı sıkıyorum. <laughs> Kanka şu güzel. Çok iyi. Bu adam oynamayı biliyor. Şurada ses var. Ha bak kaçtı. Evet. <laughs> Çaldım. Da bu silah çok sekiyor be. Bir şey değil mi? Yeniliyoruz. Abi yine kendi adamımı sıkıyorum heyecandan. Hadi alacağız.
O bomba attı. Canım azdı abi ya. Öndeyiz, önde. Toparlayacağız bu maçı. Ondan sonra vermeyin, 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 ölmeyin, geliyorum. Sanki ben taşıyorum oyunu. Ölmedi. Öldü. elli. Ama ben verdim. Bak. Adam süper. Bunda da zafer. Kıl payı. Arkadaşlar bu videonun sonuna da gelelim. <laughs> Bunu zor aldık. Öteki maçı da zor almıştık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun devamı da gelir. Arada bir P U B G e, Mobile Legends videosu sıralı maçların videosunu da atarım. Görüşmek üzere.